Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda ALES yirmi üçüncü soru adayı var. Konumuz ise sayı problemleri. Sorumuzu inceleyelim. Mecit'in elektrikli bir bisikleti vardır. Mecit'in bisikleti hem normal bisikletler gibi sadece insan gücüne dayalı hareket edebilmekte, hem de elektrik modu açık olarak elektrik motoru yardımıyla gidebilmekteymiş. Yani hem elektrik modum var hem de normal modum var. Bisiklet çevrilen her bir tam tur pedal başına altı metre gidiyormuş. Bisiklet elektrik modu açıkken bir tam tur pedal çevrildiğinde dört tam tur pedal çevrilmiş kadar yol kat ediyormuş. Mecit'in bisikletle bir tam tur pedal çevirmesi dört kalori harcamasına sebep oluyormuş. Buna göre Mecit bisikletiyle altı yüz metrelik yolun yüzde kırk sekizini elektrik modu kapalı gitmiş. Daha sonra yorulduğu için elektrik modunu açarak yolunu tamamlamış. Hemen modlarımı yazıyorum. Bir normal modum var. Bir de elektrikli. Gittiğim yol altı yüz metre. Bunun yüzde kırk sekizini normal modda gidiyorum. altı yüzün yüzde kırk sekizini bulacağım. Yani yüze bölüp kırk sekiz ile çarpacağım. yüzde kırk sekiz ise altı yüzde altı tane kırk sekiz vardır. Yani bu sıfırları sadeleştirebilirim. Bu da iki yüz seksen sekiz olarak gelecek. Yani normal modda iki yüz seksen sekiz metre gitmiş. Elektrik modunu bulmak için de altı yüzden iki yüz seksen sekiz çıkaracağım. Bu da üç yüz on iki metre olacak. Daha sonra ben şunu biliyorum. Her bir tam tur pedal başına altı metre ilerliyordu. O zaman burada iki yüz seksen sekizi altıya böleceğim. Kaç tane pedal attığını bulmak için. Yani burası yol diyelim. Buraya da pedal diyelim. Şimdi iki yüz seksen sekizi altıya bölersem tekrar kırk sekizi bulacağım. Çünkü altı ile kırk sekizi çarpınca iki yüz seksen sekiz bulmuştum. Demek ki kırk sekiz defa pedal çevirmiş. Elektrik modu açıkken de üç yüz on iki metre gitmiş. Kaç pedal çevirdiğine bakıyorum. üç yüz on ikiyi altıya böleceğim. üç yüz on ikiyi altıya böldüğümde de cevabım elli iki gelecek. Yalnız bu elli iki pedalin hepsini Mecit'in kendisi çevirmiyor. Neydi kuralımız? Bir tam tur çevirdiğinde dört tam tur gidiyormuş elektrik modu açıkken. Yani bunun dörtte birini kendisi çeviriyor. O yüzden elli ikiyi de ne yapacağım? dörde böleceğim. Bu da on üç olarak gelecek. Yani elektrik modu açıkken elli iki pedal çevirmiş gibi gitmiş. Ki elli iki pedal çevirmiş ama bunun on üçünü Mecit çevirmiş. O yüzden on üç tane pedal çevirdiğini sayıyorum burada. Çünkü ben kaloriyi hesaplayacağım. Kaç kalori yaktığını. Ve kırk sekiz pedal burada çevirmiş. on üç pedal burada. Toplamda altmış bir pedal çevirmiş ve her pedal dört kalori harcamasına sebep oluyor. O zaman kaç kalori yaktığını nasıl bulacağım? altmış bir ile dördü çarparak bulacağım. Bu da iki yüz kırk dört olur ki cevabımız B şıkkıdır.